Değerli öğretmenlerimiz, Yerli Malı Haftası köşesini bu şekilde hazırladım. Bunlar grapon malzemeleri, gördüğünüz üzere. Meyveler hazırladım. Meyveleri yine graponun üstüne yapıştırdım, sabit değil. <clears throat> Daha sonra bunları sökeceğim ve mutfağa takmayı düşünüyorum. Öyle bir elma yaptım. İşte birkaç tane yaptım. Üzüm ve çilek yaptım. <clears throat> Bu da Hünkar gibi öğrencimin fikriydi. Malzememiz vardı, yapıştır dedi. Bunlar da daha önce karne gösterisinden kalma süslerimizi mutfakta asılıydı, çıkarıp buraya taktım. Kalpler de Öğretmenler Günü'nden şuraya sabitledim. Öğretmenler Günü süslerimizden kalmayı da atlamıştım, buraya sabitledim. Yani bozulasıya kadar, yok olasıya kadar aynı malzemeyi tekrar tekrar çevirip kullandım arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. <clears throat> Yerli Malı Haftası'nı kutlayacağız bugün inşallah velilerle. Onlar da geldiğinde yapabildiğim kadar video çekip birleştirmeye çalışacağım. Bu heyecanla sizlerle paylaşacağım inşallah. Ayağımı bant yapış sanırım. Evet, bu şekilde yakından çocuklar için eğlenceli, rengarenk, şirin mi şirin bir görüntü oluştu bence. <laughs> Limona özellikle bayıldım. <clears throat> Hünkar diye bir öğrencim diyor ki, arkadaşlar diyor, elmanın yüzünü yapamadık diyor. <laughs> Halbuki hepsine yüz yapmayacaktım. Öyle limona has bir durum oldu bu. Çünkü üzüm de var burada, bakın. Üzümün yüzü yok. Çileğin de öyle aynı şekilde <laughs> yüzü yok. Sadece limona özel bir durum oldu. Bu Yerli Malı Haftası rengarenk yazısını arkadaşlar, bende bütün harfler var bolca. Aynı harfleri tekrar tekrar kullanıyorum kesinlikle. Her seferinde yeniden bir şey hazırlamaya çalışmıyorum. Öyle zor oluyor gerçekten okulun içindeki yoğunlukta da. Dediğim gibi aynı malzemeleri kullandım. Kalpler Öğretmenler Günü'nden kalmaydı. Kesilmiş ve asılmış graponların bantlarıyla karne gününden kalma onlar. Bantlarıyla söküp mutfaktan buraya getirdim. Mutfakta bizim panomuz var çünkü. Müdürüm sınıfta yapalım dediği için. Bantlarıyla söküp getirdim. Düşünün, bantlarıyla bile uğraşmadım. Direkt aynı bantlarla yapıştırdım. Kendi üzerinde olan bantlarla. Bir tek dün ne hazırladım ekstradan? Şu meyveleri hazırladım. Meyveler de mutfakta vardı. Söküp yapıştırabilirdim ama mutfaktakileri sabitledim ben. Piritle yapıştırdım duvara. Bantla olmadığı için onlar sökülmez, güzel durmaz diye sadece meyveleri hazırlamak zorunda kaldım. Bu meyveleri de daha sonra tekrar mutfağa asacağım zaten. Bunlar da boşa gitmemiş olacak bu şekilde. Süslenmiş olacak mutfağımız. Tırtılım yukarıda, artık yapacak bir şey yok. <laughs> Çünkü burası bizim sınıfımız.